Sanem. Sanem diye biri yazmış.
Uzun zamandır ayrıyım senden. Ne kadar çabalasam da ne unutabildim, ne bırakabildim. İnsan her hücresini sinmiş bir aşkı nasıl silebilir? Yıllar bana şunu öğretti. Aşk, peri masallarındaki gibi değil. Aşk acıtır. Aşk incitir. Aşk delirtir. Ama sana geri gelir. Yeniden dönersin, yeniden denersin, yeniden beklersin. Bir masal değil ama bir umut aşk.
Artık biz deme.
Ne olur umudunu kesme benden.
Biz diye bir şey yok artık Sanem. Aramızdakiler bu kadar özel olsaydı zaten bütün bunlar olmazdı Sanem. Sen de artık herkes gibisin benim için.
Hataysa birlikte yapalım. Yanacaksak birlikte yanalım. Bırakma beni ne olur. Bana dön. Benimle ol.
Çiçekler çok güzel kokuyor.
Benimle ol.
Beğendin mi?
Sanem.
Bayıldım.
Hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor.
Keşke Sanem kadar yetenekli bir yazar olsaymışım.
Can keşke hep burada kalsak. Yani kimsecikler olmasa.
Belki de bu mektubu sana yazardım. Gitmeni engelleyeceğim.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Hayır. Hayır, senden hiç vazgeçmeyeceğim.
Sanem tamam yeter. Burada değil, gel gidelim buradan.
Ben gelmiyorum.
Dünyanın en romantik ve hiç yaşanmamış tanışmasını anlatıyor. Yağmurlu bir günde Paris'te.
Yağmur, yağmura yakalandım birden.
İnanılmaz bir yağmur Paris'te. Bütün masallarda karanlık ormanlara, fısıltılara, tehlikelere çağıran bir ses vardır bizi. Kötü krallar bütün cazibesiyle o tehlikeli maceraya çağırır bizi. Kendi ormanına soktuğu an kalbini parçalayacağını bilerek gider prensesler o kötü krallara. Peki ben bu masalın neresindeyim? Bahtıma ne çıkarsa kabullenecek miyim? Yoksa kalbimi parçalayacak kötü krala kapılıp gidecek miyim?
Ne yapıyorduk?
Bakışarak anlaşıyorduk Serkan.
Kaldım ve gördüğün gibi delirdim.
Bana gerçekten güvenseydin gitmezdim.
Sen beni gerçekten sevseydin gitmezdin.
Öyle güzel bakma bana. Gözlerim yolda, aklım sende kalıyor.
Dünyanın en sadık kuşu. Tam kanatlarını açıp havalanacakken, tam her şeyi planlamışken ne demişti?
Şu anda uçaktan bir haber alınamıyor. Uçağın düşmüş olabileceği tahmin ediliyor.
Gün olur alır başımı giderim.
Asla seni asla bırakmam. Nereye bırakıyorum?
O gün bugün değil.
Seni hiçbir yere bırakmayacağım.
Olamaz. Hiçbir sözcük kalmadı içimde dedim. Aslında sözcüklere gerek yoktu çünkü. Ben onundum, o benim. Bütün dünya oydu. Dalgaların sesinde, kuytuların gölgesinde, yıldızların parıltısında, çiçeklerin nefesinde gördüğüm oydu.
Eda, sen...
Sadece o.
Daha bak bana, bak bana.
Bedenimde, içimde, damarlarımda akan kandı. Kalbimin her atışıydı ve son atışı onunla olacaktı. Söyleyecek sözüm yoktu. Çünkü bütün sözcükler oydu. Onun adı. Sadece o.
Albatros kuşları hayatlarının ilk senelerini uzun bir süre tek başına geçirir. Geniş ve güçlü kanatlarının yanı sıra çok zayıf bir hafızaları vardır. Allah korusun kafalarını bir yere çarpmaya görsünler. Her şeyi anında unutur, kendilerini kanguru yavrusu zanneder.